Bırakın da yatayım Shelby. Bugün okul yok. Ha? Ha? Ben buraya nasıl...
Sıra sende. Şu an ne iyi giderdi biliyor musun? Havuza girip tüm stresimi atmak.
Madem böyle hayal kurmak serbest, ben de buzlu bir nar suyu için her şeyimi verirdim.
Evet, yanında da bizi buradan götürecek bir araba.
Bırakayım mı?
Bu komando sayesinde oldu. Doğayı o kadar iyi anlıyor ki limuzinlerin bile nerede bulunacağını biliyor. Komandoya!
Komandoya!
Hadi birlikte ormana gidelim. Ben her şeyi hallederim çünkü ben bir uzmanım. Oh. Ha? Aa, çok acıkmış olmalısınız. Evet. Biraz fazla pişmiş ama yine de sizin. Belki annemle babamı arama zamanıdır. Hayır, hayır. Aa, olamaz.
Görünüşe bakılırsa çocuklar nehirde biraz serinlemeye karar vermişler.
Gördün mü tatlım, bir şey olmaz demiştim.
Çocuklar, başka bir şey kalmadı. Pizza sipariş ederdim ama telefonumu kaybettim. Rafik! Oh hayır, başı dertte ve hepsi benim suçum.
Çocuk gibi davranmayı bırak, tamam mı? Sana yeni bir buzlu içecek yaparız.